Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere büyük annenin parkurunu çek yapacağız. O zaman bir küçük bir hikaye canlandıralım. Ay baban şey e, büyük anneciğim bugün bayram gel de elini öpeyim. Ha seni yiyeceğim. Aa, ne diyor bu? Eyvah. Hemen kaçmam lazım. Kediler kaçın yoksa sizi de yiyecek. Annem şey büyük annem kedilerden nefret eder. Ay bakayım. Ay bunlar da büyük annemden kaçıyorlar ya. Neyse. Ay ay. Az kala. Ay kız düştü. Lava. Ah, ah. Ne kadar da zor. Hii, kapıyı kilitlemiş. Ah buradan bir kız bana çıkış yolu gösterdi. Bir dakika şu tarafa doğru gideceğim. Ay öldüm ya. Tüh. Bir dakika buraya neden ışınlandım? Olamaz. Gerçekten ben buraya mı ışınlandım? Şu an hala inanmıyorum. Bir an buraya ışınlandım. Demek ki checkpoint almayı unutmuşum. Artık burayı tekrardan geçeceğiz. Ay, ay düşüyordum az kala. Ah, tamam. Tamam. Buradan da checkpoint alalım. Ay. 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 Ay takma dişler. Allah'ım. Oy. Of öldüm ya. Nasıl basarım ben onlara? Ah. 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 Ay. Ay. İnanmıyorum. Of öldüm ya. Arkadaşlar nasıl ölürüm? Arkadaşlar bana yardımcı olmanız lazım. Bu nineden kurtulmam lazım. Arkadaşlar bir dakika. Ah. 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 Bir dakika, bir dakika. Ah, tamam. Tamam. Evet arkadaşlar. Şu an tekrardan aynı yerlerden geçiyoruz. Şöyle gidelim.
Arkadaşlar kusura bakmayın, zırt pırt <laughs> mesaj geliyor. Ah, çıkışı buldum. Ay, ninem burada yok değil mi? Geliyorum. Ay, ah, burada. Bakayım. Sanırım şu an yatıyor. Bir bakmam lazım. Evet. Şu an yatıyor arkadaşlar. Şşş, sessiz olun. Sonra uyanır falan. Gelir peşimizden. Gelin bakalım. Ah, ah. Ay, inanmıyorum ya. Nasıl düşerim ben oradan? Ah. Ya düşerim diyorum, pardon, basarım ya. Nasıl basarım oraya? Evet. Ya ağlayacağım artık. Çıkmak istiyorum buradan. Ah. Of of of, ne kadar zor burası. Ya belki kolaydır da ben belki geçemiyorum, bilmiyorum. Çak. <laughs> Yeter artık, ağlayacağım. Buraya geçemiyorum. Tamam Esila, cesaretini topla. Hayır ama nasıl olur bu? Basmadım bile. Ah, tamam bu sefer bastım. Bak bunu kabul ediyorum ama az önce basmadım. Ay çocuk öldü. Ay ay. Of, nasıl ölürüm ya. Tamam tamam, bu sefer geçiyorum. Bu sefer geçiyorum. Ama bir dakika, ben basmadım. Basmadım. Ha, delireceğim. Oh, çocuğu oraya bağlamış. Yazık çocuğa. Neyse arkadaşlar, en azından ee, bu kadar gidebildiğime şükredeyim. Ya hiç gidemeseydim. Tamam. Ay, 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 hayır. Olamaz. Oh ya arkadaşlar, burası kolay da ben niye geçemiyorum ya? Tamam geçeceğim. Ay, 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 ay. Çok kötü. Of ya. Nefret ediyorum. Zaten arkadaşlar annem şey büyük anne örgüyü çok örmeyi çok seviyor. Bunun içinde yani öyle bir örmüş ki şuna bakın. Ay nasıl öldüm? Ha, arkadaşlar ağlayacağım.
Tamam geçeceğim. Ay ya Rabbim geçeceğim diyor. Bak sen. Boğarım seni kadın. Bak bana bak, şunları al topla yürü git ya. Boğacağım ya. Gıcık. Sana çakarım bir tane. İnanmıyorum ya. Hele şükür yani. Hele şükür, ben başka bir şey demiyorum. Hele şükür diyorum. Red go and Arkadaşlar yemin ederim kusura bakmayın. Beni arkadaşım arıyor ama. Bu arada arkadaşlar arkadaşımın adı Nisanur. Ee, onunla bugün YouTube'a video gelebilir. Belki video çekeriz. Tamam. Bu parkuru bitireceğim arkadaşlar. Iy burası neresi? Iy. Lollipop atmış. Iy takma diş. Yalnız ben her şeyi ıy ıy deyip duruyorum arkadaşlar. Ay burada dolap var. İçine girebiliyoruz. Geliyorum arkanızdayım. Ay bismillahirrahmanirrahim. Ya Resulallah. Ay ne diyorum ben, tövbe tövbe. Ay. Ay çocuğu da öldürmüş, kıyamam. Ay ay ay. Ay Allah kar. Aa ölmedi. Arkadaşlar ölmedi. Ha. Hızlı hızlı geçmeye çalışıyorum. Ay. Ay. Bir dakika arkadaşlar, benim bir hilem var. Evet, tamam arkadaşlar buldum. Allah. Allah kahretsin. Sonra şu... Ya nasıl olur ya? İnanmıyorum. Tekrardan buraya ışınlandım ya. O değil de arkadaşlar. Ben dışarıyı özledim. Ay. Arkadaşlarımı özledim ben.
Arkadaşımı özledim ya. Aa. Hem kızla da bugün dışarıya çıkacaktık, söz vermiştim. Ama tabii bu zorluklar yüzünden çıkamıyorum. Kız beni birazdan çağırmaya gelecek. İnşallah anneannem, şey büyük annem onu yemez ya. Tövbe ya. Ay. Ay. Ya gerizekalı. Tamam. Sakin. Sakin sakin. Abi bak şimdi sana buradan bir uçarım. Bir uçarım sana buradan. Buradan bir uçarım var ya. Hele şükür. Hele şükür. Hele şükür. O tahmin ettim. Bum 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 bum. Ay. Oh. Aha. Ay ben dedim ya şu diye. Ay. Ay, ay. Az kala düşüyordum. Yemin ederim az kala düşüyordum. Aa. Tamam buradan geçeriz. Burası kolay. Bunda bir şey. Arkadaşlar Allah'tan kolay dedim ha. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ay buraya ipler koymuş. Tamam. Aa bu kolay zaten arkadaşlar. Bunda bir zorluk yok. Bu ne, makara mı? İp ne bu? Yani bana bir cevap ver. Arkadaşlar sizce bu ne? Yorumlara yazın lütfen. Ay. Oy arkadaşlar bunlar çok zor ya. Aa. Ay düştüm işte. İmdat ki. You rascal Zero no. Abi bak sana yemin ederim buradan bir tane uçarım var ya. Yemin ederim. Bu nedir ya? Bu nedir bizim çektiğimiz ya? Ay. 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 <laughs> Arkadaşlar nazar değdi. Diyormuşum bir de. <laughs> Ya arkadaşlar bu ne ya? Makara mı bu ne? Bu ip mi? Bilmiyorum bunun ne olduğunu. Bir yorumları yazarsanız sevinirim yani. Abi yemin ederim o kadar sinirliyim ki şu an.
Şu an ölürsem var ya. Abi yeter, yeter. Yeter. Yeter ulan yeter. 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 Bak burası zor işte arkadaşlar ya. Ben buraya geçemiyorum. He, hani böyle ince. Tamam geçtim. Ay ay. Abi yeter ama. Ama yeter ya. Yemin ederim yeter ama ya. Geri zekalı. Geri zekalı. Yeter ulan yeter. Yeter. Yeter lan. Yeter ulan yeter. Yeter ulan. Ağzına ederim seni. Yeter. Allah'ım yarabbim. Sabır ver çok. Oy. Oy geri zekalı, ben sen ben senden zor geçmedim mi ya? Ay nine orada. Ay. Ya geri zekalı ya. Yavaş git. Aptal. <laughs> Ağlayacağım. Ağlayacağım, yeter yeter yeter. Gerçekten yeter. Sana buradan bir uçarım. Geçtim. Oy. Oy. Oy ve oh yes yes good. Baş gidelim. Bak abi. Allah çarpsın buradan bir uçarım. Bak Allah çarpsın. On üç. Yeter ama. Yeter. Ne kaç kaç yani ne kadar böyle sürecek? Burada biraz prolaştım gibi sanki şurasında. Orayı bilmiyorum, yapamıyorum. Arkadaşlar bak bu kurabiyeler çok küçük olduğu için ben biraz zorlanıyorum. Ay! Hayır olamaz arkadaşlar. Nine beni yedi. <laughs> İnanmıyorum. Gıcık. Kusacağım şimdi. Yemin ederim ağzının içine kusacağım. Oğlum bu ne lan? Dişleri sapsarı. Aa! Kaydım.
Iy, midesine bak. Ö Ay çocuk yemiş. Çocuk, ay çocuk parçalanmış. Kıyamam. Sosis de yemiş. Bismillah, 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 bismillah. Allahu Ekber. Ça. Aha. Nasıl beceririm lan? Aha. Oha arkadaşlar. Nasıl iki dakika? Ay. Bak iyi arkadaşlar bu ne? Ö. Bismillah. Bismillah, bismillah, bismillah. Aa. Bismillah, bismillah, bismillah. Aa. Tamam, tamam. Ay. Bak işte. Kızım acele yapma. Aa, ben gerizekalı mıyım? Bir dakika ben abi ters tarafa gittim ya. Ay, ay, Allah belanı. Iy kaburgası. Kaburgasından çıkıyoruz. Allah'tan çıkıyorduk arkadaşlar, düştük yani şap diye. Gidiyor. Ay ay ay. Arkadaşlar idrarına geldik ve midem benim benim midem bunu kaldırmaz arkadaşlar. Duyuyor musunuz? Uy, kusacağım şimdi. Git. Kış. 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 Al, al işte öldün, görüyor musun? Görüyor musun? Rezilliği. Görüyor. Ay lanet olsun ya. Arkadaşlar ben buradan nasıl geçeceğim? Ah. Vah. Tamam. <gasps> Ah, umarım çıktım arkadaşlar. Ah, çıkmayı becerdim. Aa, burada yine bir şey var. Neyi yakaladılar? Ha, burada dans yeri var. Ne kadar güzel. Evet arkadaşlar, videomuzu videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı, olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Öptüm. Görüşürüz.